Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Onur Can Güner. Bugünkü inceleme aracımız Mercedes'ten W211 serisi Station Wagon 2006 model makyajlı kasa bir Mercedes'i inceleyeceğiz. Öncelikle videoya başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, ufacık da olsa bir yorum atarsanız şimdiden çok çok teşekkür ederim. İyi seyirler. Bugün incelemesini yaptığımız araç 2006 model Mercedes E serisi W211 serisi de geçmekte ayrıyetten. Gümrük girişli direkt bayi girişli bir araç. Station Wagon dediğim gibi. Dizel motora sahip ve V6 motor. Araç AMG paket. Avantgarde pakette geçmekte. Avantgarde pakette güzel ek farklılıklar var. Mesela renkli mavi camları mevcut ama şu an belli oluyor mu tam olarak bilmiyorum. Aracın lastikleri 17 inç. Kaçmış lastik ölçüleri söyleyeyim. 245 45 17 lastik ebatlarına sahip. Araçta 8 tane airbag mevcut. Araç komple deri döşeme. Hani aslında Almanca arabası diye diyoruz çoğu kişi ama gerçekten bakıldığı zaman araç o yıllara göre çok donanımlı. İçine bir geçelim bakalım. Araçta dijital bir klima mevcut. Altılı CD çalar. Elektrikli bagaj perdesi var. Airmatic süspansiyon sistemi mevcut. Hani içi falan gerçekten o yıllar için güzel bir görünüme sahip. Ön torpidosuna baktığımız zaman maun bir kaplaması mevcut. Hem vites etrafında hem de ön torpidoda. Dijital bir ekranı var. Ön arka park sensörü, işte elektrikli ön koltukları mevcut. Adaptif far aslında o yıllarda bu araçta mevcut. Xenonları yön değiştirmekte. Şöyle arka tarafına baktığımız zaman ortada bir kolçağı var. Kolçaktan arka tarafa bir geçiş sanırım yok. Arka tarafta bir perdesi ve filesi mevcut. Bu incelemiş olduğumuz araç 270 bin civarında bir kilometresi mevcut. Hani bagajına bakmak istersek bir bagajına bakın. Çok geniş bir bagaja sahip.
Gerçekten hani bu tarz araçları seven kadar sevmeyen de var ama ben mesela bu tarz araçları çok seviyorum. Gerçekten çok güzel duruyor. Bagajını açtığımızda bizi böyle bu şekilde karşılıyor. Gerçekten uzun yola vesaire gittiğin zaman çok geniş bir bagaja sahip. Ayrıca bunun bir alt haznesi daha var. Bu da aracın motor kısmı. Araçta V6 dizel bir motora sahip ama yeni nesil. Hani kesinlikle gürültülü bir çalışma kesinlikle yok. Zaten izolasyonu vesaire araçta tam bir şekilde yapılmış. Dediğim gibi ön farları mercekli. Çok rüzgar olduğu için kaput bir öne geldi. Hani gerçekten aracın şu an tanıdığım ikinci sahibi. İlk sahibinden aldı aracı. Araç gerçekten kusursuz bir şekilde bu zamana kadar saklanmış ve bakılmış ve bakılmaya devam ediliyor. Zaten yol testinde göreceksiniz. Araç yani bayağı güçlü bir motora sahip. Direkt gaza bastığımız anda koltuğu geri yapıştırıyor insanı yani. Bakalım kapanmış mı? Bir de ben size aracın ön tarafından oturuş ve özelliklerini göstermek istiyorum. Dediğim gibi aracımızda katlanır ayna da mevcut. Ön koltuklar elektrikli. Şöyle kapatayım. Aşırı bir rüzgar var şu an. Aracın anahtarı nerede? Üstündeymiş. Aracımızın göstergesi bu şekilde. Araç bu arada 266 bindeymiş. Bu göstergede geçen dediğim gibi CLA'daki gösterge gibi çok güzel. Şu an aracı çalıştırdım. Yani hiçbir ses kesinlikle yok. Yani güçlü bir gürültü vesaire kesinlikle yok. Araçta bir dijital ekran mevcut.
Navigasyonu var. İstediğiniz şekilde kurabiliyorsunuz. Hani burada altılı CD çaları, buraya bastığımız zaman burada içine 6 tane CD alıyor ve istediğiniz CD dinleyebiliyorsunuz. Bu da otomatik. Yani burada aracın her yerine bir gizli göz mevcut işin açıkçası. Torpidoyu isterseniz uzun yolda vesaire gittiğiniz zaman kilitleyebiliyorsunuz. Şurada da yani arabanın her yerinde bir göz var. Burada çakmaklık girişi ve 12 volt enerjiye sahip bir yer. Çakmaklık girişi var. Hani burada ufak bir gözü daha var. Burada ek bir göz var. Ayrıyetten burada tek tek telefonluğu mevcut ama tabii o zamandan bu zamana telefonu durmuyor maalesef. Yani zaten dursa da Nokia bir telefona sahip. Sanırım evde duruyor o telefonda. Hani şimdi ufaktan bir yol testine çıkalım. Bakalım aracımız yoldaki tepki. Şimdi ufaktan yola çıktım. Burada Arnavut kaldırım bir yola sahip. Dediğim gibi aracın kullanımı gerçekten çok güzel. Yumuşak bir kullanıma sahip. Hani direksiyonu falan çok hafif. Hani dizel olduğu için V6 motor olsa da yakıt tüketimi iyi diyebiliyorum. Ortalama şehir içi bir 6,5-7 litre civarı yakmakta. Uzun yolda bu daha da çok düşmekte. Bugünkü çekimimizi Selim Paşa'da yapıyorum. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı, hani videoyu beğenmeyi, ufacık da olsa bir yorum atarsanız etkileşiminizin adına gerçekten güzel bir etkisi oluyor. Şu an yola çıktım. Biraz Arnavut kaldırım bir yoldan gidiyorum ama hani 2006 model olmasına rağmen hani kesinlikle takır tukur bir aşırı bir ses yok araçta. Şuradan da caddeye bir çıkalım. Kullanımı çok rahat. Hani almayı düşünenler varsa hani nadir bulunuyor ama hani gerçekten öneririm aracı. Kullanması gerçekten çok güzel. Hele uzun yolda çok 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 iyi oluyor. Hani gerçekten geniş bir aileye sahipseniz veya hani kamp vesaire yapmayı düşünüyorsanız gerçekten araç bayağı eşya alıyor içine. Hani yetmediği durumda tavan bagajları vesaire koyanlar oluyor yolda görüyorum. Yani seyahat sırasında bakıyorum. Otobanda gerçekten Evet, şu an ufaktan bir yola çıktım. Hani bakalım yolda nasıl gidiyor, onu da göstermek istiyorum sizlere. Aracı dediğim gibi yani geniş aileler için bence birebir bir araç. Hani station wagon olması hani biraz park için sıkıntı olabiliyor İstanbul içerisinde ama gerçekten uzun yolda vesaire kullanımı çok rahat aracın. Hani bagaj kapasitesi çok çok fazla. Hani bazen yetmediği durumda tavan bagajı da kullanıyorlar kullanıcılar. Yani uzun yol seyahatlerine görüyorum. Hani araç 266 bin kilometrede olabilir ama hani gerçekten araca baktığın zaman hangi araç olursa olsun araç da sahibine bakıyor. Hani araç V6 motor olabilir ama gerçekten hani yakıt tüketimi aşırı fazla değil. Hani 6,5-7 litre civarı yakıyor şu an İstanbul şehir içinde. Hani uzun yola daha da çok düşmekte. Şu an çekimimi Selimpaşa civarında yapıyorum. Hani bugün çekebilirsem iki tane daha araç çekeceğim. Bu hafta kanalımıza 3 video atmayı düşünüyorum. Göstergeleri bunun da çok güzel ya. Ben gerçekten eski tip göstergeleri çok seviyorum. Bir lastik uyarısı verdi. Bir bakarım. Lastik ebatları çok ince ya. 45 yanak olması gerçekten araçta sıkıntı bence. Güzel bir dijital ekranı mevcut. Hani vites topuzu vesaire hani hiç değişmemiş ama gerçekten Mercedes'in kalitesi bir farklı oluyor ya. Yani araç bir de hani station ama gerçekten atik bir araç ya. Hani ben bunu ilk aldığımız zaman kullandığımda bayağı şaşırmıştım. Hani çünkü bu kadar bir performans beklemiyordum. Motorunun bu kadar performanslı olduğunu işin açıkçası bilmiyordum. Hani aldıktan sonra bir denemek istedim. Hani gerçekten yeni tip motor olması da bu işin büyük bir artısı. Hem sessiz ve hem ayrıyetten aracın atik olması bence bundan sebep. Şöyle kendimi sağ tarafa atayım. Bu arada umarım bu inceleme videolarını seviyorsunuzdur. Hani incelememi istediğiniz araçlar var ise, hani elimden geldiğince çevremde var veya ulaşabildiğim bir araç ise onları da çekmek isterim. Hani yorumlarda belirtirseniz elimden geldiğince onları da inceleyip onları da kanalda paylaşmayı isterim. Hani bu arada gerçekten araç çok güzel gidiyor ya.
Atikliği konusunda gerçekten çok güzel. Dediğim gibi hani bu tarz videoların gelmesini, bu tarz bu içeriği beğendiğinizi düşünüyorum. Çünkü yorumlarda bir önceki Mercedes videosunda da hani etkileşim güzeldi. İstemiş olduğunuz araçları yorumlarda belirtirseniz elimden geldiğince onları da çekmeye çalışacağım. Bir yandan da kendi araçlarım işte bakım vesaire olduğu zaman zaten o tarz bir içeriğimiz var. Hani bayram yaklaşıyor, belki yine bir İzmir'e gidebilirim. Gidersem zaten yine bir uzun yol vlogu çekeceğim. Güzel bir etkileşim sağladık. Şu an 120 aboneye ulaştım. Hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Hani bazı insan heyecandan kekeliyor gibi oluyor ama hani bunu maruz görün. Gerçekten hani kameraya yeni yeni alışıyorum. Dediğim gibi 120 kişiye çok çok teşekkür ederim. Hani izleyenlere de çok çok teşekkür ediyorum. Hani gerçekten videoyu beğenmeniz, ufak da olsa bir yorum atmanız ve kanalıma abone olmanız benim adıma çok çok teşekkür edebileceğim bir şey. Güzel bir etkileşim yakaladık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım aracı incelemi beğenmişsinizdir. Hani illaki amatörlüklerim oluyor çünkü daha yeni yeni alışıyorum kameraya ve YouTube ortamına. Eğer bu tarz inceleme videolarının devamını gelmesini istiyorsanız, hani istemiş olduğunuz araçlar var ise ufacık da olsa yorumda belirtirseniz, hani elimden geldiğince ben de araçları bulmaya ve çekmeyi gayrette bulmak istiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla diliyorum.